Evet, biliyorum.
Ben de böyle bir illüzyonla saatleri geçirtebiliyorum. Bence teşbihte hata olmaz.
Buyur baba.
Beşiktaş maçı diyordum babacığım.
Abi güzel bir ilk yarı izledik. Beşiktaş Bursa maçı.
Evet, çok güzeldi bir ilk, evet.
Çok zevkli bir maçtı.
Hı.
Beşiktaş hak etti ve Ankaragücü maçındaki o mıy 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 küçümser, yandan oynar, ayağının ucunu böyle uzatır halinden eser yoktu.
Hı.
O belki ders almıştır.
Ama çünkü Bursa da rakip gibi, büyük rakip geliyor.
Ya Beşiktaş hiçbir zaman hiçbir takımı küçümseyecek
İyi takım.
bir takım olmamalı. Yani Beşiktaş yapısına uygun bir şey değil bu.
Hı.
Beşiktaş dediğin şey en başta saygıdır yani futbola. Beşiktaş'ın kültürü budur yani.
Evet.
Dolayısıyla Ankaragücü maçında sevmemiştim Beşiktaş'ı.
Kim en çok gözünü doldurdu?
Bu maçta sevdim, beğendim. 3 santraforun da gol atması bir şekilde onlara moral açısından iyidir.
Necip iyiydi
Ama o
Yalnız o az önce
bugün.
Necip çok iyi oynadı dediğin gibi, bir de Ekrem.
sana gösterdiğim pozisyonu gördün değil mi?
Evet. Bayağı tartışılacak pozisyon.
Ve o pozisyon evet orada
Gol.
Onu yayında fark etmedik biz maç izlerken.
Pozisyon gol.
Rüştü'nün topu içeriden çıkarttığına dair Piero denilen sistemle biz de burada izledik.
Topun tamamı geçmiş gibi gözüküyor.
Ancak şöyle bir şey var. O top o kaleye vurulduğunda hakemin çizgide olması mümkün değil.
Tabii.
İmkansız. Çünkü orada offside'i kesiyor yan hakem. Offside şeyinde ya, kesitinde ya.
Ama o kaçıncı dakika? Belki maç bambaşka olacak abi o gol olsa.
Ama işte bu hani deniliyor ya, çipli top gelsin abi, çipli top
Tabii canım. 2-1 iken.
Ha.
deniyor işte bu yüzden abi yetişemiyorsun. Çünkü oyuncu çıkıyor, kafayı vuruyor. Oyuncunun çıkıp kafayı vurduğu yer muhtemelen altı pas.
Hı.
Hakem de yan hakem de en doğru duracağı yer o aksiyonun olduğu yer, evet.
Turgay Bahadır mıydı? Turgay mıydı?
Aksiyonun olduğu yer. Top pozisyon çizgiler. Rüştü tutuyor ve yetiyor yani saniyenin onda biri. Bunu bir hakemin o dakikada gidecek çizgide görmesi falan imkansız.
Evet.
Dolayısıyla orada şey lazım.
Çipli olsun.
Yani çipli top tartışmaları işte bu yüzden.
Peki.